iki bin on ikiyi de Feyyaz yazdı. Metni bana gönderdi. Tatlı ve güzel bir metindi.
Ya şöyle, Fazıl Hüsnü Dağlarca inanılmaz bir epik bir şiir yazmış bin dokuz yüz kırk yedi senesi için. iki bin on ikiye geliyoruz ve benim yazım şu, şu cümleyle bitiyor. Teşekkürler iki bin on iki. Bu ikisine de yazar demeye utanmıyor musunuz? Beni niye bu kitaba soktunuz?
Ya ama nasıl bağırıyor biliyor musun? Beni yazar olduğuma inandırıp kandırdınız. Sırf benimle dalga geçmek için kitaplarımı yayınladınız falan. Ama yani şimdi Fazıl Hüsnü'den gelip buna gelince hangi bilgisayar oyunları oynadığını falan yazmış. <laughs> Sadece gülebiliyoruz abi. Hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Onlar güldükçe de al işte bak hani zaten bunu istiyordunuz siz diyorum ben hani. Hani benim suçladığım şeyi yapıyorlar. Hani sizin derdiniz gülmekti. Ben şuna kızıyorum. Niye bu kadar büyük bir prodüksiyon yapıldı?
<laughs> Bu kadar yazarlar.
Yani böyle bir de hani kitap öyle satmıyor da hani zarar ediyor. Ya adam, benim gözümde adam öyle gülmek için cebinden para harcıyor yani.